Ses yapma. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Mine Tugay hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videonun yorum kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdi Mine Tugay hakkında bilgilere geçebiliriz. 28 Temmuz 1978 tarihinde Konya'da dünyaya gelmiştir. 1.70 boyundadır, Aslan burcudur. Babasının subay olması sebebiyle görev aldığı Konya'da doğmuştur. Abisini ise erken yaşta kaybetmiştir. Eğitim hayatını İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünde tamamlamıştır. 2006 tarihinde Bahçeşehir Üniversitesi'nde ileri oyunculuk dalında yüksek lisansını tamamlamıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise Gülbeyaz isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisinde canlandırdığı Suna karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Mine Tugay kişilik özelliklerini ise şu şekilde tarif etmektedir. Eskiden hırçın bir tarafım vardı. Zamanla bu yönümü törpüledim. Artık daha sakin bir insanım. Duygusallığım ise bugüne kadar hiç değişmeyen özelliğim. Bazı konularda sabit fikirli olduğumu söyleyebilirim. Ama bunda ısrar ediyorsam yanılmayacağımdan çok emin olduğumdandır. Çoğunlukla kararsızım. Bir de fikir alışverişini çok severim. Şüpheci bir yanım olmasına rağmen insanlara güvenmeyi tercih ederim. Yanılma payımın fazlalığını hissetsem bile yaparım bunu. İyi hissettirir bana ama bu korunaksız olduğum anlamına gelmiyor tabii ki diyerek anlatmıştır. Kişisel gelişimi içinse şu sözleri söylemiştir. Hala aynı heyecanla aradığım, öğrenmek istediğim çok şey var. Öğrenmeye bayılıyorum. Hayatın keşfedilecek milyonlarca şeyle dolu bir mucize olduğu görüşündeyim. Sosyal yaşantısı için de şunları söylemiştir. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Keşiflerimi bir seyahat dergisinde paylaşıyorum. Gitmeyi çok istediğim ama henüz fırsat bulamadığım yerler var. İzlanda ilk fırsatta gitmek istediğim bir yer. İskandinavya fiyortlarına son dakika gidemedim. Orası da listemde. Bir de Afrika'yı görmek çok istiyorum demiştir.
Düşünce tarzını ise şu cümlelerle açıklamıştır. Kendimi asla yapmam gibi büyük konuşmalar yapmayacağıma dair söz verdim. Kimseye bile bile kötülük yapmam. Samimiyet ve dürüstlük karşısında gardımı indiririm. Kendi olabilen insan bende her zaman hayranlık uyandırır ve yanında kendimi güvende hissettiğimde gardım iner. Nasıl göründüğümden ziyade nasıl anlaşıldığımla ilgili hassasiyetim var. Yanlış anlaşılmaktan çok korkarım çünkü. İkili ilişkilerde ön yargılı olmamaya çalışırım her zaman. Ben üçüncü göz olarak sadece ayna olabilirim o kişilere. Yargılamam. Karşımdakine yansıttığım şey asla kendi fikirlerim ve dünya görüşüm olmamalı. Empati kurarım anlamak için ama bana ait olanı yansıtmam karşımdakine demiştir. Set ortamında nasıl olduğunu ise konsantrasyon, disiplin ve oyun. Sette en çok bu üç şeye önem veririm. Oyunculuğun karakter yaratma kısmı çok coşkulu bir süreç benim için. Hele ki rol beni zorlayacaksa. Bir süre onunla yatıp kalkmak, nasıl yürür, nasıl konuşur, bu detaylarla uğraşmak çok tutkulu oluyor benim için. Zaten bu yüzden vazgeçilmezim işim. En çekilmez demeyeyim ama en zor tarafı da anti profesyonel bakış açılarına maruz kalmak ve var olmak için bütün bunlar yokmuş gibi davranmaya hapsolmak. Mutluluk kaynağını ise şu sözlerle açıklamıştır. Çok arkadaştan ziyade az ve öz güvenebileceğim arkadaşlarımın olmasından mutluluk duyuyorum. Çok arkadaşın olması durumuna inanmıyorum. Yapay ve yalan geliyor. Kendimi yanında rahat hissettiğim, her halimle kendim olabildiğim art niyetsiz insanlar var. Neyse ki hayatımda arkadaşım dediğim. İlk sinema filmi deneyimini ise Gönül Yarası isimli filmle atmıştır. Yavuz Turgul'un filmidir. Hayran olduğu kişiler ise gençlik yıllarında Axl Rose'a hayrandım. Bir de Lars Ulrich harika davul çalıyordu. Onu seyretmekten çok hoşlanırdım diyerek anlatmıştır. Aşk hakkında da şu cümleyi kurmuştur. Aşk adına çılgınca şeyler yapılabilir. Sonrasında kendisi bile yaptıklarına inanmaz. Hayatta, müzik de, aşk da hep olmalı görüşündeyim. Hayata bakış açısı ve tarzını ise şu cümlelerle anlatmıştır. Hayatımdan çıkarmak isteyip de bir türlü çıkaramadığım duygu inat. Çoğu mecrada beni tökezletiyor ama aslında çok da hayatımdan çıkartmak istemiyorum. Hayatımda inat olmasaydı bu kadar yol alamazdım işimde mesela. Konservatuvara girmeden önce atıldığım okuldan sonra pes ederdim.
Beni yeteneksiz bulan insanlara inanırdım. O yüzden beni ben yapan duyguları törpülemeye pek çalışmıyorum. Medeniyet sınırları içinde ise elbette bu duyguların dozajı, hayatı yaşarken karşılaşacağımız durumları bilemiyoruz ve aslında tepkilerimizi de bilmiyoruz bu durumlara. Sınanmadan da kendimizi tanımamız pek mümkün değil. Biz deneyimlerimizin bütünüyüz aslında demiştir. Mesleki yaşantısı içinde şunları söylemiştir. Oyuncunun yaşı olmadığını, her yaşta her role bürünebileceğini düşünüyorum. Oyuncu yaş aldıkça, deneyimleri ve tecrübesi arttıkça, hayat görüşü geliştikçe, hayata dokunuşları fazlalaştıkça, kendini ve insanı daha çok tanıdıkça olgunlaşır şüphesiz. Algıladıklarını seçerek daha net yansıtmaya başlar. Buna da ustalık diyoruz işte. Yaş almak bir oyuncu için heyecan verici. Kendimi izlemeyi sevmiyorum çünkü daha iyisi olabilirdi duygusu pek peşimi bırakmıyor demiştir. Kariyer planlaması içinde şunları söylemiştir. Kariyerimi planlamıyorum, içimden geldiği gibi hareket etmeyi seviyorum. Ne içim isterse ve hangi rolü canlandırmak bana bir şeyler katacaksa onu oynama lüksüm olmalı. O yüzden kariyerim stratejiden uzak oldu hep demiştir. Gelecekteki hayalinden ise şu sözlerle bahsetmiştir. İşimi iyi yapan bir oyuncu olarak hatırlanmak istiyorum ve insan kalmaya çalışıyorum. Bir gün tiyatro oyunu yönetmek isterim. Gitmek istediğim birçok ülke var. Hatta bir süreliğine başka bir ülkede yaşamak fikri de hep aklımın bir köşesinde. Gitmeye güdümlü bir ruh taşıyorum. Yaşadığım dünyanın hep aynı noktasında nefes almak anlamsız geliyor bana demiştir. Kaygıların ise vicdanını en çok etrafımızı saran nefret ve öfke söylemleri içinde toplumsal vicdanın hiç gelişmemiş olması yoruyor demiştir. Kimlere hayranlık duyduğunu ise geçmişten biriyle sohbet edip kahve içme imkanım olsaydı eğer bu kişi Marilyn Monroe olurdu. Kendi olabildiği bir ortamda onunla sohbet etmek isterdim demiştir. Erkekte çekicilik kriteri ise keşfetmeyi seven, ilişki içinde değişip dönüşmeye açık, sevgi merkezli bir erkeği çekici bulurum. Osho der ki ilişki senin tarafından yaratılır ama sonrası sırası geldiğinde ilişki seni yaratır. Evde neler yaptığını ise şu sözlerle anlatmıştır. Evde yapmayı en çok sevdiğim aktiviteler yoga, meditasyon yapmak ve müzik dinlemek. Yoga yapmanın yanında yoga eğitmenliği için 200 saat bir eğitim ve akabinde çakraların psikolojisi eğitimi aldım. Daha da devam edecek bu eğitimler. Öğrendikçe daha da derinleşiyorsunuz ve bu müthiş bir şey. Çok uzun yıllardır pilates yapıyorum. Yoga ise dengede ve merkezde kalmamı sağlıyor demiştir.
En çok neyi kıskandığını ise çocukları demiştir. Her şeye şaşıran o masum ruhları büyük bir özlemle kıskanmak aslında. O günlere özlem galiba bu diyerek açıklamıştır. En çok etkilendiği film ise Roma ve Green Book filminden çok etkilenmiştir. Hiç unutamadığı film repliği ise Otomatik Portakal filmidir. İyilik içten gelir, iyilik bir seçimdir. Mine Tugay hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.